Kaç gitti? Evet arkadaşlar. Lan video işareti nerede ya? He tamam, kenarda. Arkadaşlar video dışında oynamadım. Bir tane lan ne oluyor? Danışman buradan alınıyor barış savaş için. Lan dur bir saniye. Çok güzel. Hepsini atlı okçu yap. Sizi de eğitsin. Sizi de eğiteyim. Arzu lan yanlış bir saniye değiştirme bana. Dur. Beni nereye çağırıyor Cengiz Han abim? Uzuyent mi? Ama yuh ya. Ben ona gidene kadar sulat olacak. Lan piyadeleri atlı yapmam gerekiyor. Ata binenlerin atına, yürüyenlerin de ayağına. <coughs> Hadi lan. İşte şu hayut beni takip etmez. Sen ben oraya gidip ne yapacağım ona hiç bakmadım. Kendi tavuk arayayım da. Nereye? Amerika değil Uzgen'de lan. Oraya gidip ne yapacağım? Ne diyor? Ha, garnizonunu dolduracağım. Tamam o zaman. Şimdi de şöyle gönüllü yok. Tamam, oraya gidene kadar bütün köylere uğrarım. Merhaba Borça. Ben artık full o attım mı uğraşsam ya. Balasagun. O bizim okuldaki kitabın haritasında da vardı. <coughs> Asker askerleri gönüllüler 5 tane Mongol. Burada yok. Merhaba. Git lan soyguncu. <clears throat> Bu arada şöyle bir bakayım. Acemilere seviye atlatmayacağım. Ama şunu atlatırım. Eminim acemilere geldi bu sefer. Evet ama buna da gelmiş. Tamam takım. Acemileri eğitmeyeceğim. Neredeyse ordu lan. 8 tane de şuradan alsam.
Bir kişi geçti bile lan. Tamam. Bu görev hazır. Tamam, buradan 700'e gitti paramız. Bir süre sonra da tam görev tamamlandı. 10 saygıyı da tahtımıza hak. Buradan o da benim olacak. <clears throat> Karahisar'a. Avrupa haydutu vardı 43 tane. <coughs> Böyle birazcık sesim gidip kusura bakmayın. Kaç tane oldu? Envanter. Diğer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2 tane daha lazım. Onları nereden bulalım? Yolda Turpan'a uğrayalım. Turpan'a gidelim. Konuşamadım bir an. Uğrayalım mı ne dedim? Neyse boş. <laughs> İnşallah arazi satın almayacağım bir saniye. Market. Çeşitlilik. Çeşitli hayvan yok. Hemen ben buradan almışım da. Omalik'e gitmediğimden eminim. Tamam. Market. Çeşitlilik. İnek varmış. Furya. Ulan denizin dibinde inek mi yetiştiriyorsunuz ya? Ne alaka oğlum? Tavuk yetiştirilir denizin yanında. Ne alaka diyeceksin? Şey. Az adam var, tavuk da küçük. Kocaman ineğe denizin kıyısında nerede bakacaksın? Böyle bir mantık mı var ya? İnşallah gazı da vardır. Çeşitlilik, hayvan. Aa, burada da yok. Ben buraya gelmediğimden emindim. Fozo da var mı? Kaç burası Mordor'la. Şurada bir şey oluyor lan. Ne oluyor orada? Bizim şehitli kuşatıyorlarmış ya. Of. Tamam dur, bunlar bendekiler. Satılmak değil. Karşılık. Ay çeşitlilik. Hayvan. Heh.
Var ya ben şeyimi yapayım önce. Neydi o adı? Ulan adam korsanlar, bir de başımıza şimdi korsanlar çıktı. Ay isyancılar. Kasaba, üretim oluştur, kümes. Kontrol. Bir tane eksik. İşte tamam, bu kadar yetiyor. Şimdi işçi almam lazım. Tamam. Başlatalım. Güzel. Peki şey ne kadardı? Kasaba, arazi satın al. 25 bine tavuk. Bir tane daha tavuk açayım ben başka bir yerde. Hazır paramız varken. Var ya, ekonomi tam oturdu. Yakında Kursk'a gidiyorum hemen. Borça komutanım dur. Oraya gitmeden önce Turpan'a uğrayayım. Efendim Ruslar Kursk'u kuşattıysa ben hemen giderim oraya Borça efendim. Bak tavuk evinden geliyor da sürekli değişiyor. Bazen 15.000 veriyor, bazen 11.000 veriyor. Yine sıkıntı yok. Şimdi kasaba, üretim oluştu. Üretim oluşturma, arazi satın al. Şöyle tamam. Buradan da güzel para gelecek artık. Gaşar. Oğlum Kursk düşüyor, gideceksiniz mi? Yoksa Borça tek beni mi çağırdı? Ben öleyim diye. Yani. Ama yok yani ben Kursk'u da... Hani içeride kaç kişi var? Dikkatlerini dağıtsam. Bakın ben buradayım. Ulan ben şimdi sizin çenenizi yakmadık mı? 1000 kişiye böyle 31 kişi 1000 kişiye geliyor. Ulan şehir kaç? Aha 55. Yok ben gelmiyorum. Ya bana ne, ben bu kadar bayrak değil lan. Karakter. Karakter nereden lan? Ha bilgide. Tahtın hakkı yetmiş. Yani hiç umurumda değil. Beni hiç alakadar etmez. 1000 kişiye karşı orayı savunacak bir baba yiğit yok. Bir şey diyeceğim. Biraz alakası ama. Oyuncuda mıydı? Yok takımda mıydı? Danışman desem.
Yok. Ne yapsam? Kuşatmaya gideyim. Bizimkilerin kuşatmasına yardım edeyim şekli. Tamam. Savunma imkansız şu an. Ben de saldırıya gideyim. Gerçi iki toprak kaybedeceğiz, bir toprak kazanacağız. Birazcık saçma da. Aynen. Lan lordlar beni hiç desteklemiyor, kötü ya. Taht hakkı çok gitmiyor da saygı da kazanılıyor savaşlardan. Ama lordlar beni hiç desteklemiyor bu görevleri yapmadığım sürece. Ulan biz nereye kuşatmışız ya? Ulan bu kadar şey kuşatacağınıza. <coughs> Tayucan gidiyor. Kurs çoktan gitmiş. Tayucan da gidiyor. Adamlar da gidiyor. Geliyor içeri. Hadi lan diyelim. 2000'e 410. Oto açacağım bu arada. Uğraşamam. Çünkü kazandık. Ver parayı, ganimeti, her şeyi. 300 dinar tamam. Ulan hadi lan. Lan inşallah düşündüğüm yere gidiyorsunuzdur. Bak gerçek Subutay. Ulan gerçek. Ulan savunmaya gitsenize şekli. Bak hala düşmedi lan. Kaç kişi saldırıyor ki oraya ya? Bir türlü düşmüyor bu .com. Tamam. Aa, kurtardınız mı lan şekli? Burada bir tane Rus mu var? Ne var lan orada? Bu ne? Bir yazı var da neyse. Ben artık atlı olmayan askerler dışında kimseyi yükseltmeyeceğim. Mesela kurtardık şekli en azından. Market satılmak eşya. Öyle ben bir kendime mi baksam acaba? Envanter. Eşya. 7 22 9.
Ver şunu. Kalkanı ver. Kılıç zaten kırılmak üzere. Ver şunu. Ulan her şey de kırılıyor ya. Ben kırılacak şeyleri kırılıp boşa gitmeden bir satayım da. Şimdi zırh. Kostüm. 3. Tamam. Kaskım var. Bot ayakkabı. Ver. Tamam. Envanter eşya. Tamam. Onunla kılıç. Ya boş ver. Ticaret geldi. Lan dilek deneyim mi geldi? Bir saniye. Onu geç, dilek deneyim mi geldi lan? Oyuncu seviye. Yo. Öyle çok vermemişim. Ben artık birazcık ticarete mi varsın? Ben burayı aradım. Ben burayı ama ben gelene kadar 15 kişi ordu ya. Ulan ben burayı arayacağım. Gelin lan bu köyü bana.
Pizzasıyla, suflesiyle yılbaşı sofrası Domino's.
Ulan kapatacağım reklamı. Kapatma tuşuna da tıklayamadım. Ulan benim silahım yok, bir şeyim yok. Koşuyorum ya. Siz gidin askerler. Ben size para vermek için, sizi beslemek için 7000 dinar mı ne ödüyorum? Para kalmıyor bana. Hadi siz gidin bakayım. Biz ölmüyoruz, adamları öldürüyoruz şu an. Bizden 0, onlardan 2 ölüm var. 3 ölüm var. Bizden bir ölüm oldu. Adamlardan 4 ölüm, bizden bir ölüm. Adamlardan artı ölüm. Bizden 2 ölüm. İnşallah düşük, düşük seviye atlılardan gidiyordur gidenler. 7 kişi kaldılar. 6 kişi kaldı. O ortası piyade değil ya. Yok oğlum, şurada şey var. Görebiliyorum, okçu 3.
Üçü de lan 2 1. Ulan hepsi de okçuymuş adamların. İnşallah kısa adam adamlar ölmemiştir, yoksa bu adam çok üzülecek. Sıfır ölümü. Muhteşem. Boşuna vermemişim bu kadar doktorluk.
Pizzasıyla, suflesiyle yıl
Ulan boşuna vermemişim o kadar doktorluk. Ay çok güzel yay da çıktı. Esir de çıktı. Ne kadar güzel. Envanter eşya. Ulan üstelik 20 vuruyor. Ne kadar mutluyum ya. Artık boş beleş beklemeyeceğiz. Şimdi o köy benim olmadı değil mi? Neyse. Ama bir saniye, ben bu köyü biliyor muyum? Bilebiliyor muyum? Anlamıyorum. Dandik varsa verecektim de ya. Dur. Bizimkiler şurayı kuşatıyor. Savunma nasıl? <coughs> Kursk. Siz de gelin bu arada. Kursk'u da bizimkiler geri alıyor. Portu da. Ama adamlar da bize geliyormuş. Nerede geliyorlarmış? Ama ben buradan oraya nasıl geleceğim? Lan ben o görevi... Lan neyse ya. Lan 8 kişi. 8 kişilik lord. Sıkıştır lan haydi şunu. Ama ben şimdi senin şuranı yakmadım mı? Ama o kadar kişiye de ya.
Pizzasıyla, suflesiyle yılbaşı sofrası.
Ya. Bir bot geldi. Çok sağlam. Daha fazla aramıyorum. Tamam. Yorda. Şuraya doğru gidelim. Taşıyor. Oğlum ya. Keşke şuraya sardır deseydi. Gitti beni savunmaya gönderiyor ya. Taşunk da bana saldıracak gibi geldi de neyse. Gel şuraya. Sat şunları 4000. Güzel, askerlerime verecek param oldu. Buradan çok yavaş geçeceğim. Çok yavaş değil lan aslında. Merhaba merhaba. Çok fazla da sardırmıyorlar lan buraya. Tutarız burayı. Hele 400 kişi var lan zaten. Rahat tutarız buraya. Bir bakayım. Kursk'la diğer şeklin kuşatması bitmemiş hala.
Aha. Tukuna da geliyor. Aa. Tukuna sen de gel. Adam. Çok güzel. 500'e bilmem.
En zorlu lekelere
Tam zamanında bastım bu arada bize yar. Koş barista. Aha, baristanın dibinde mancınık lan bu. Olmaz. Hadi hadi hadi. Ulan oyun dondu ya. Geçtim. Ağla lan. Adam bak. Bak ne yapıyor? Ulan çok mutluyum. Ölürsem öleyim, zaten bir vuruşa öleceğim. Zırhım mırhım hiçbir şeyim yok. Şuraya atsam tutar mı lan? Evin çatısına saklandım. Bir tık tepeden. Mancınık falan da var bizde aslında. Neyse şu kuşatma kulelerine bir sıkmayı deneyeyim. Sıkılıyor mu bunlar? Lan sıkılır ya. Bence ben ıskalıyorum kuleyi. Bir tık yandan atsam. O kulenin tepesinde adam var. Ulan! Bana girmeyin. Bana girmeyin. Çok güzel, oraya odaklandılar. Nereye gitti? Tamam, başlıyoruz ki sayacına. Artık o mancınıklar da bize zarar veremeyecek. Lan koruyun beni. Bu ne ara geldi lan? Bu nereden çıktı? Ama bu nereden çıktı? Ama bu nereden çıktı? Bu kim? Bu kim? Ulan ne oluyor? Bir kere alamadım lan ne olduğunu, ben daha anlayamadım. Ne yaşanıyor lan?
Bu kötüydü. Ağzına etti lan bir vuruşta. O kimdi? O herhalde adamın. Adamın aklınızda. Lan Çakır sen mi harcadın lan bana? Ben gidince. Aa bu kim, düşman mı? Ha bu harbi düşman. Bu nereden çıktı? Lan adamlar kapıyı takmıyor ki. Ay bizi takmıyor. Harbi kapıdan geçip bize geliyorlar. Birazcık buraya gelin ben kiralayayım ya. 3-5 kişi şurada kaldı. Bize mi sıkacaksın sen? Allah. Ya bana ne ya? Geçin geçeceksiniz. Ama geçmiyorlar. Lan kardeşim. Düşman var mı? Yok. Şunları bir çekeyim de ben. Bir cephe hattı. Ne düşündüğüm şeyin olacağını biliyorum çünkü. Aa olmadı. Niye geçemiyorum lan bundan? Ay niye geçemiyorum? Ya ben buradan geçiliyor diye hatırlıyordum da neyse. Tamam bir vurdu. Ya ama ben mi öldürecektim ya? Kill hırsızları kilimi çarptı. Bu sefer sıkıntı yok. Aha kaçıyor bile.
Oha. Oğlum bak ayıp oluyor. Benim koşup yukarı çıkmam lazım bu arada. Onları öldürmek için. Ulan. Görsenize. <coughs> Sanırım şu mancınıklardalar. Ok da yamuk ya. Şöyle atınca mesela. Ok yapıyorsa şöyle atsam. Lan yayı atınca dayanıklılık da olmuyormuş. Yamuk da gitse. Tamam. Aa, onların mancınığına geçip onları vurmam yok mu? Abi bir kişi kaldı. Ulan keşke kuşatmaya girmeseydim ya. İyi olurdu. Görüyorum seni. Göremiyorum da orada olduğunu biliyorum. Geliyorum sana doğru. Mancoyu var lan, şu küçüklerini ver. Geçemiyor muyum adamların var diye. Bu ne lan? Kuş mu bu? Bu ne? Adamın cesedi herhalde. Adam nerede şimdi? Bana onu söyle. Nasıl böyle? Adam nerede? Aa, şurada gördüm. Lan ben buraya kadar geldim de adam nerede lan? Haydi adam yok. Bu sefer harbi kötü oldu. Ha gördüm orada. Ha 4. Güçlü adam. Kaçıncı kademe? Aa burada. Aa, bu piyade de son kademe. Sıkıntı değil, sıkıntı değil. Dikkatlice şuna geçersem eğer.
Şuraya sıkıyorum. Heh. Güzel. Bitti. Kazandık. Bıyıklı amca sayesinde. Ama bu hiç zafer neyse boş ver. Arkadaşlar bu video burada bitsin. Sonraki videoda görüşmek üzere. Pat diye kapatmayacağım. Görüşürüz. Hoşçakalın.